Süleymaniye'ye yönelik yaptırımlarımıza rağmen K Y B, P K K'ya müzahir tutumunu değiştirmezse daha ileri tedbirler almakta tereddüt etmeyeceğiz.
Hakan Fidan Türk kamuoyuna P K K'nın hamisini bu sözlerle tanıttı ve ardından basında bir isim konuşulmaya başlandı: Bafel Talabani.
Bafel Talabani, bundan sonra bunun adını çok duyacaksınız. Yani duyacağız, öyle anlaşılıyor. Bafel Talabani çok meşhur olacak Türkiye'de.
Bafel Talabani P K K'ya neler sağlıyor?
Bafel Talabani sadece P K K'ya değil aynı zamanda FETÖ'ye de alan açtı.
Bir tarafında Amerika var, bir tarafında İngilizler var. E, İran'la da bir denge politikası e, yürütüyor. Dolayısıyla adam orada ciddi bir aktör.
Şimdi tabii Amerika Birleşik Devletleri çatlağı görüyor. Hemen bir şekilde Bafel'la ilk defa gidiyor biliyorsun.
Mam Celal olarak da bilinen Irak eski Cumhurbaşkanı Celal Talabani'nin büyük oğlu. Aynı zamanda Kürdistan Yurtseverler Birliği, kısaca K Y B Partisi'nin başkanı. Jilet gibi giyindiğine bakmayın. Kendisi eli kanlı P K K terör örgütünün bir numaralı destekçisi. Önce Bafel Talabani'nin kim olduğundan bahsedelim. Sonra Hakan Fidan'ın bu kişiyi neden uyardığını anlayacaksınız zaten. Bafel bin dokuz yüz yetmiş üçte Irak'ın Bağdat kentinde doğdu. Annesi Hero Talabani bir dönemin ünlü K Y B savaşçılarındandı. Ailesindeki herkesin siyasi olması onun da bu alana yönelmesini sağladı. Fransız Yabancı Lejyonu'nda ve İngiliz Özel Kuvvetleri'nde askeri eğitim almak için genç yaşta ülkesinden ayrıldı. Ta ki iki bin üçte A B D'nin Irak'ı işgaline kadar. Eğitimini bırakıp ülkesine döndü ve babasının lideri olduğu K Y B Partisi'nin istihbarat biriminde göreve başladı. Kısa süre içinde yükselerek yine aynı partinin askeri biriminden sorumlu oldu. Doğrudan kendisine bağlı özel kuvvetler kuran Talabani, bu süreçte gücünü arttırdı ve gelecekte arkasını yaslayacağı Amerika ile ilişkilerini güçlendirmeye başladı. Ama asıl yükselişi iki bin on yedide babası Celal Talabani'nin ölümüyle oldu desek yanlış olmaz. Çünkü babasının ölümüyle boşalan K Y B'nin başkanlık koltuğuna üç yıl sonra kendisi oturdu. Aradan geçen bu üç yıllık süreçte ne mi oldu dersiniz? Yönetimi kuzeni Lahur Talabani ile paylaştı. Çünkü muhalif gruplar burası aile partisi değil diyerek tepki göstermişti. Ancak buna rağmen yine de yönetim ailenin çok da dışına çıkmamış gibi. iki bin yirmide Bafel Talabani kuzenini kendisine darbe yapmakla suçlayarak bir şekilde görevinden ayrılmasını sağladı. Böylece tüm yetkiyi kendinde toplamayı başardı. Yani Bafel yeri geldiğinde kardeş yarısını bile tanımayanlardan. Pek şaşırtıcı olmayacak bir bilgi daha ekleyelim. Bafel Talabani'nin K Y B'de tek güç haline gelmesinde İran ve A B D'nin desteği çok büyük oldu. Zaten K Y B'nin İran ile ilişkileri başından beri gayet iyiydi. A B D ise terör örgütü P K K'ya Irak'ta alan açmak istediği ve Bafel de bunu desteklediği için onun arkasında durdu.
ئێمە پەیوەندیمان لەگەڵ پەکەکە وەکو باسەکرێت نیمانە. ئێمە بۆ هەموو گفتوگۆیەک ئامادەین، بۆ حەلی هەموو مشکلەیەک، حەلی پەکەکەش ئێمە ئەتوانین هاوکاریان بین.
Bafel Talabani A B D'ye verdiği sözü tuttu. Terör örgütü P K K'nın Kerkük ve Süleymaniye'de yer edinmesini sağladı. Hatta yetmezmiş gibi Süleymaniye'de P K K için hastane kurdu. K Y B'nin özel kuvvetlerinde teröristlerin eğitim almasını sağladı. Süleymaniye Havaalanı'nda P K K'ya drone üretim üssü kurdu. Tabii orayı da Türk askerimiz çok geçmeden vurdu.
کێشەی ئێمە لەگەڵ تورکیا قورسە حەل کرێت و بە سوعبەت وتم ناچم بۆ تورکیا، من بە جدی ناچم بۆ تورکیا، ئێستا ناتوانم بچم بۆ تورکیا. لەگەڵ تورکیا بە دایەلۆگ ئەکرێت.
K Y B'nin Süleymaniye ve mücavirinde P K K'ya alan açması, örgütün bu bölgede giderek güçlenmesine neden olmuştur. K Y B'nin Suriye'deki P K K Y P G unsurlarına eğitim verdiği, Irak'ın kuzeyinde düşen S D G helikopterleri ve Arbat Havalimanı hadiseleriyle iyice açığa çıkmıştır. Bu durum K Y B ile P K K arasındaki ilişkinin boyutlarını da ortaya koymaktadır.
Yani Hakan Fidan'ın K Y B'ye gözdağı vermesi tam da bu sebepten. Ancak bu Türkiye'nin ilk uyarısı değildi. iki bin yirmi üçün Ağustos ayında Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Bafel Talabani'nin kardeşi ve aynı zamanda Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başbakan Yardımcısı Kubat Talabani ile görüşmüştü. Görüşmede K Y B'nin P K K'ya desteğini kesmediği sürece ilişkilerin normalleşmeyeceğini açıkça belirtmişti. Hatta bu görüşmeden dört ay önce Türkiye rahatsızlığını dile getirmek için somut adımlarda bulunmuş ve T H Y'nin Süleymaniye'ye uçuşlarını iptal etmişti. Türkiye, Bafel Talabani'ye terör örgütü P K K ile ilişkilerini kesmesi için yeterli zamanı tanıdı. Artık Amerika'nın Kuzey Irak'ta Bafel ve K Y B üzerinden iş yaptığının, Bafel'in de arkasını A B D'ye yasladığı için kendisini dokunulmaz sandığının herkes farkında. Bundan sonraki süreçte Hakan Fidan'ın uyarıları dikkate alınmazsa Türkiye hangi caydırıcı tedbirleri alacak, işte o merak konusu.